Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, yoldaşlar ve burada söyleyebilirim galiba sevgili komşularım, hepiniz hoş geldiniz. Valla Kadıköy İlçe Örgütümüz parkta bir forum yapalım deyince ben de bir Kadıköylü olarak tabii seve seve gelirim dedim ama bu kadar coşkulu, heyecanlı, kalabalık bir topluluk olacağını beklemiyordum. Ee, o yüzden biraz konuşma kurgumu da değiştirmek zorunda kalacağım galiba ama şöyle başlayalım arkadaşlar. Bence çoğumuz tarihi yazarken, tarihi yaparken bunun pek farkında olmuyoruz. Ve on dokuz Mart darbe girişimi sonrası başlayan süreç aslında bir taraftan o darbe girişimine karşı bir halk direnişiydi. Ama öbür taraftan da galiba özellikle gençlerin önderlik ettiği boyutu itibariyle Türkiye'deki hakim siyaset anlayışına da bir isyanı içinde barındırıyordu. Yani bugüne kadar hep alışıldık biçimde işte bir takım liderlerin, bir takım önderlerin izlendiği, alkışlandığı, seçimden seçime onlara oy verilen ama onun dışında yurttaşın daha çok izleyici ya da spor deyimiyle konuşursak taraftar haline geldiği bir siyaset anlayışı vardı. Şimdi bu dönem kapanmıştır. Bunun adını koyalım. Bu dönem kapanmıştır. Artık Türkiye'de söz, yetki, karar, her şey meydanlara çıkan halkın kendisindedir. Biz artık temsil siyasetini bir kenara bırakıyoruz. Siyasette bizi temsil edenlerle yetinmiyoruz. Doğrudan siyasete müdahil oluyoruz, dahil oluyoruz. Kendi sözümüzü, kendi eylemimizi ortaya koyuyoruz. Bugün bu park buluşması bu açıdan çok önemli bir başlangıç adımı. Son derece kıymetli bir iş. İstiyoruz ki örnek olsun arkadaşlar. Mesela ne örnek olsun? Yıllardır buradaki herkes çeşitli siyasi etkinlikleri en azından izlemiştir. Ne oluyor? İşte genel başkan çıkıyor, bir saat, bir buçuk saat konuşuyor. İnsanlar da onu alkışlıyor, ondan sonra evlerine dönüyorlar. Madem siyasette yeni bir dönemden bahsediyoruz, o zaman tersini yapacağız. O zaman yurttaş konuşacak, siyasi parti yöneticileri de yurttaşları dinleyecek, eleştirilerini, önerilerini, değerlendirmelerini dinleyecek. Onlardan öğrendikleriyle gidip en iyisini yapmak için mücadele edecek. O yüzden ben sadece içinden geçtiğimiz sürecin kritik noktalarına ilişkin birkaç başlığı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü şu konuda bir sıkıntımız yok. Hepimiz son derece kararlıyız, son derece inatçıyız, son derece mücadeleciyiz ve bu ülkeyi bu bir avuç azgın azınlığa iktidara gelmiş olmanın verdiği nimetlerle ülkemizi soyup soğana çeviren, hepimizi ezmeye yemin etmiş bu iktidara teslim olmamak konusundaki kararlılığımız, karşı duruşumuz son derece net. Milyonlarla biz bu mesajı verdik. Ama şimdi bu mücadeleyi zafere taşıyacak, bu mücadeleyi tamamlayacak olmazsa olmaz bir görevle karşı karşıyayız. Halkın örgütlenmesi arkadaşlar. Bakın, bütün bu sürecin bizler açısından en öğretici tarafı şudur. Bu ülkede yıllardır, maalesef yıllardır bizler siyasetin dışına itildik. Bu ülkenin düşünen insanları, üreten insanları, yaratan insanları, onurlu namuslu insanları yok siyaset pis bir iştir, sen siyasete bulaşma, sen ekmeğine bak, sen çoluğuna çocuğuna bak, sen okuluna bak diye siyasetin dışına itildik. Şunu unutmayalım, bizi niye siyasetin dışına ittiler biliyor musunuz? Bu kirli siyaset düzeni bozulmasın diye bizi siyasetin dışına ittiler. Yani genel başkan bir şey söylediğinde hayır diyen cesaret siyaset alanında yer almasın. Çalmayan, çırpmayan, kendinden çok memleketi düşünen onurlu insanlar siyasette yer almasın. İşçiler, emekçiler, köylüler, gençler siyasette yer bulamasınlar. Siyaset bir avuç para babasının ve o para babalarına hizmet edenlerin tek eline yerleşsin ve onlar bu memleketi istedikleri gibi yönetsinler. Bize ne dediler arkadaşlar? Aman örgütlenmeyin, örgütlenirseniz başınıza felaketler gelir. Oysa ne görüyoruz bugün? Örgütlenmediğimiz için başımıza ne kadar büyük felaketler geliyor. Bakıyoruz memlekette tarikatlar örgütlü, cemaatler örgütlü, gericiler örgütlü, faşistler örgütlü. Her boy ve soydan işbirlikçi, gerici, faşist kendi örgütlenmelerini yaratmışlar. Türkiye'de bir tek emekçiler, bir tek halk, bir tek bizler örgütsüzüz. O yüzden arkadaşlar mutlaka bu mücadelenin, bu mücadelenin zafere ulaşması hepimizin elinde. Bu memleketi bizi kurtaracağını söyleyenlerden de kurtarmamız lazım. Kurtuluş bizim ellerimizde. Biz, sadece biz yan yana geldiğimizde, omuz omuza verdiğimizde, aklımızı, yüreğimizi ve bileğimizi birleştirdiğimizde bu karanlık gidişata son verebiliriz. Ben şöyle düşünüyorum. Bu mücadele arkadaşlar nasıl bir mücadele biliyor musunuz? Birileri bu ülkeye baktıklarında, bu ülkenin topraklarına baktıklarında sadece ve sadece rant alanı görüyorlar.
Kupon arazi olarak görüyorlar bu memleketi. Üzerine inşaatlar yapıp satacakları, para kazanacakları bir alan olarak görüyorlar. Biz ise bu topraklara baktığımızda ülkemizi görüyoruz, yurdumuzu görüyoruz, sevdiklerimizi görüyoruz, çocuklarımızı görüyoruz. Yani birileri için burası talan alanı ama bizim için yaşam alanı. Aşkımızın, sevdamızın, ailemizin, akrabamızın, arkadaşlarımızın, birlikte ağlayıp birlikte güldüğümüz insanların bir arada olduğu bir yaşam alanı burası bizim için. Ve aslında bu mücadele belki de bu toprakları yeniden kendimiz için yurt yapma mücadelesi. Çünkü bunlar şunu istiyorlar. Bunlar bir avuç azgın azınlık, her gün servetlerine servet katıyorlar. Arkadaşlar bunların, bakın Türkiye'nin yüzde biri bile etmeyen, yüzde biri bile etmeyen küçücük bir topluluğu her gün daha zengin oluyor. Her gün daha zengin oluyor ve onların her gün daha zengin olması ne? Bizim yarattığımız değerleri gasp etmeleriyle ilgili. Açık söylüyorum, bu ülkeye çökmüş olmalarıyla ilgili. Ve bizim artık buna bir son vermemiz lazım. İstedikleri şey şu. Onlar burayı Tayyip Efendi çiftliğine çevirecekler. Biz de onların köleleri olacağız. İşte bu halk isyanı, burası Tayyip Efendi çiftliği değildir diyenlerin isyanı. Bakın arkadaşlar, bir konu bence çok önemli. Şimdi tabii ki bu operasyon Ekrem İmamoğlu'na, önümüzdeki dönemin Cumhurbaşkanı adayına, en güçlü Cumhurbaşkanı adayına, belki o vesileyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönük. Şu konuda hiçbir tereddütümüz yok. Eğer bu halk isyanı ortaya çıkmamış olsa idi, bu halk isyanı yaşanmasaydı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum atanacaktı, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de kayyum atanacaktı, İstanbul Barosu'na da kayyum atanacaktı ve dümdüz A K P istediği gibi bir ülke yaratacaktı. Fakat biz kalktık, direndik, mücadele ettik. Bir adım geri atmak zorunda kaldılar. Sadece bir adım geri attılar. Şimdi muhtemelen yine o karanlık planlarını, kötü planlarını yapıyorlardır. Bunun için bir örgütlenme çağrısı yapıyoruz. Ama bir noktayı özel olarak dikkat çekmek istiyorum. Ekrem İmamoğlu dışında çalışma arkadaşları da gözaltına alındı ve sevgili Mahir Polat onlar arasında, deyim yerindeyse eşitler arasında birinci olarak öne çıktı kamuoyunda gündem olarak. Kuşkusuz sağlık nedenlerinin burada bir payı vardır. Ama ben Mahir Polat tahliye edilirken yaptığı konuşmayla bir şeyi daha iyi anladım. Çok önemli bir cümlesi var çıkarken. Biz bu ülkenin gariban çocuklarıyız dedi.
Ve bir, bence bu ülke Mahir'i, Mahir Polat'ı bu yüzden çok sevdi. Gerçekten bizler bu ülkenin gariban çocuklarıyız. Okumuş, didinmiş, çalışmış, okumaktan başka gelecek için hiçbir şey kuramayan. Yani her birimizin annesi babası binbir zorlukla bizleri okutarak bir diploması olsun da hayatını kurtarsın diye yetiştirmeye çalıştı. Ve öyle bir zamana denk geldik ki geleceğe dair belki de tek umudumuz olan diplomalarımızı da el koydular. Diploması olmayanlar diploması olanları kıskandı, onların diplomasını da iptal etmeye kalktı. Oysa o diploma bizim geleceğe dair umutlarımızdı. Şimdi şu kısım önemli arkadaşlar. Aslında tam da işte bu ülkenin yoksul çocukları, emekçi çocukları, gariban çocukları, emeğiyle, alın teriyle yaşayan insanlar, çalmayan, çırpmayan, hırsızlık yapmayan, onursuzluk yapmayan, namussuzluk yapmayan, başkasının servetine göz dikmeyen insanlar. Biz kurtulursak hep beraber kurtulabiliriz. Bu ülke kurtulursa ben mutlu olurum diyen insanlar. İşte özetle emeğiyle, alın teriyle yaşayan bu ülkenin onurlu, namuslu, başı dik insanları. Biz mahallelerimizde, sokaklarımızda, iş yerlerimizde, okullarımızda, kampüslerimizde, hayatın her alanında biz bizim gibilerle yan yana gelmeli ve artık bu ülkede bu karanlık gidişata bir son vermeliyiz. Bu mücadele uzun soluklu arkadaşlar. O yüzden bazen eyleme çıkacağız, bazen parkta toplanacağız, bazen evimizde komşularımızla yan yana geleceğiz, sokağımızda kahvede oturacağız, konuşacağız. Ama sizden bir şey rica ediyorum. Birbirimize sabır. Bakın ben buradaki herkese kefilim. Bizim aramızda bir tane hırsız yok, bizim aramızda bir tane üçkağıtçı yok, bizim aramızda bir tane yanlış insan yok. Memleketin geleceği için buraya gelmiş insanlar var. Farklı fikirler var mıdır? Vardır. Birbirimizle oturacağız, sabırla konuşacağız, dinleyeceğiz. Düşünsenize ya, biz yıllarca C N N Türk'te, N T V'de, şurada burada hiçbir şey bilmeyip her şeyi biliyormuş gibi konuşan insanları dinledik. Ne kadar boş vakitler harcadık. Şimdi çok daha kıymetli bir şey var. Aynı şeye sevindiğimiz, aynı şeye üzüldüğümüz insanları görüşlerimiz farklı da olsa sabırla dinleyeceğiz ve buradan hep beraber bir ortak akıl, bir ortak irade, bir ortak inisiyatif çıkartacağız. Ve bu memleketin geleceğine buralardan başlayarak el koyacağız. Ben büyük bir değişimin, büyük bir değişimin ilk habercilerinden bir tanesi olarak görüyorum. Üniversiteli arkadaşlar o barikatı yıkarken sadece bir polis barikatını açmadılar. Ülkenin önünü açtılar aslında. Şimdi bize düşen görev onların koluna girmek, onların yanında durmak, onların arkasında durmak, onlarla beraber yürümek.
Bunu da hep beraber yapabileceğimize olan inancım tam. Ya öyle güzel bakıyorsunuz ki keşke hepiniz birbirinizi görebilseniz. Çok heyecan verici, çok umut verici. Hani zaman zaman oluyor ya bu memleketten umut kesen insanlar. Ben de hep böyle ya sen de aşırı umutlusun bir şey olmaz falan e, deniyor. O yüzden böyle zamanlarda ayrıca mutlu oluyorum. Ya bu ülke bizi hiç şaşırtmıyor. Bu ülkenin halkı bizi hiç şaşırtmıyor. Hep mutlu ediyor. En karanlık gözüken zamanlarda bile yan yana geliyor. O bitmez tükenmez enerjisiyle mücadeleye de yol veriyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Bu birliğimizi daha güçlü hale getirelim. Bu ülkeyi yobazlardan, gericilerden, şeriatçılardan, patronlardan kurtaralım arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Sağ olun. Ben de şuraya doğru oturuyorum.
Sevgili dostlar, tekrardan hatırlatıyorum. Söz almak, e, mücadeleyi anlatmak, fikirlerini burada ifade etmek isteyen herkes e, ismini yazdırabilir, söz alabilir. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. E, bu tek adam rejimi bir gençlerden korkuyor, bir de gerçeklerden korkuyor. O yüzden şimdi izninizle İstanbul Üniversitesi'nde o yıkılan barikatın aslında ülkenin önünü açtığını, mücadelemizin önünü açtığını söylemiştik. O yüzden izninizle önce sözü e, öğrenci Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi Atakan'a bırakıyorum. Onlardan bir de gençliğin verdiği mücadeleyi dinleyelim istiyoruz.
Arkadaşlar gerçekten ya geçen gün Gülhane'de büyük bir gençlik etkinliği yapmıştık. Bir e, gözaltı yaşanmıştı. Orada aslında dağılan kitleye, sadece forum yaptıktan sonra dağılan kitleye bilinçli olarak bir e, gözaltı yapılmıştı ve çevik amiriyle konuştuğumuzda ya bu kitle yasa dışı bir şey yapmadı, bırakın burayı tahliye edelim dediğimizde biz sizi gözaltına alacağız, İsterseniz koşmaya başlayın, isterseniz durun, buradan çıkmayacaksınız dendiğinde şunu anladık. Biz gerçekten bir savaştayız ve bu savaşa karşı sadece gençler değil, aslında burada gördüğümüz yediden yetmişe herkesle beraber omuz omuza mücadele ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için, buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz.
on dokuz Mart'tan bugüne gerçekten çok fazla şey değişti. Burada e, evet biz gençler olarak bunun öncüsü belki olduk diyebiliriz. Beyazıt'ta yıktığımız bir barikat belki hiç öyle ya bu, bu kadar büyüyeceğini hiç düşünmediğimiz şekilde e, farklı sonuçlara yol açtı. Ve o günden beri on binler olup sokaklara aktık. Bir darbe girişimine karşı, yıllardır bizi sindirmeye çalışanlara karşı, A K P'ye karşı, saraya karşı, tek adam rejimine karşı hep beraber on binler olup sokaklara aktık ve akmaya da devam edeceğiz. Hep beraber başaracağız. Tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık bir ay ya yaklaştı bu direnişimiz. Belki de on dokuz Mart direnişi diyebileceğimiz bu direnişimiz. Ve umut ediyoruz ki bu karanlık rejim sona erene kadar da devam edecek. Ancak bu geçtiğimiz son bir ayda aslında gençlik yalnızca barikat yıkmadı. Biraz ben ondan da bahsetmek istiyorum. Gençlik örgütlendi arkadaşlar. Yani son yirmi iki yılın, şunun farkındayız. Teşekkür ederim. Son yirmi iki yılın en örgütsüz, en apolitik, hatta apolitik de demeyelim aslında. Gençlik gayet de politik. Gençlik sadece böyle bir siyaseti sevmiyor. Belli düzen siyasetçilerin yaptığı gibi kar odaklı, kendi kazançları odaklı bir siyaseti sevmiyor gençlik. Ama gençlik bu ülkeyi istiyor. Bu geleceği istiyor. Kendi geleceğini kurmak istiyor. Biz bu yüzden sokaklarda on binler olabiliyoruz. Ve biz bunun için bir aydır örgütleniyoruz. Neler yapıyoruz? Üniversitelerde kendi Ö T K'larımızı kuruyoruz. Aynı burada aldığımız gibi binlerce kişiyle, yüzlerce kişiyle, on binlerce kişiyle forumlar alıyoruz ve şunu konuşuyoruz. Biz yarına ne bırakacağız? Biz yarına bir daha cesur bir halk bırakacağız, kendisine güvenen bir halk bırakacağız, bir de yarına daha örgütlü bir halk bırakacağız. Çünkü biliyoruz ki örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemeyecek ve biz de bu saatten sonra yenil ama yeneceğiz, biz kazanacağız diyoruz.
Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı.